Günaydın arkadaşlar. Günaydınlar olsun. Arkadaşlarım nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı günlerimiz, hayırlı sabahlarımız olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gene ben çok harika bir biber dolması yapacağım. Biber, kabak dolduracağım bunları güzelce. Yaz günü arkadaşlar gelen gelen oluyor, misafirler oluyor. Sabah erkenden yemeğimi yapayım dedim arkadaşlar. Soğanlarımı doğradım arkadaşlar. Böyle tavama koydum. Yağsını koydum arkadaşlar. Soğan, sarımsak doğrayacağım içine. Bol soğanlı, sarımsaklı, soğanlı içimizi yapacağız şimdi arkadaşlarım. Yaz geldi arkadaşlar. Gelenler gidenler oluyor. Evlerimize misafirlerimiz geliyor. Yemeğimiz hazır olunca güzel oluyor. Sarımsak da bir ayrı lezzet katıyor arkadaşlarım. Şimdi domateslerimi doğrayacağım arkadaşlar. Domateslerimi de ince ince küp küp doğrayacağım. Ben domates de koyuyorum arkadaşlar. Çok lezzet veriyor yazın. Bol yeşillikli yapıyorum. İçine maydanoz, dereotu, nane, baharatını bolca katıyorum içine. Böyle arkadaşlarım. Biraz pembeleşinceye kadar Böyle arkadaşlarım, sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Biberlerim biraz büyük büyük arkadaşlar, böyle kocaman kocaman. Ama bir kişi yiyince doyuyor yani, çok da güzel oluyor. Yanında kabak yapacağım. Çorba yaparım herhalde yanında. Güzel hafif bir tavuklu çorba yaparım yanında. Salata filan derken öyle geçiştireceğim bugün de arkadaşlar. Domateslerimi doğruyorum. Doğradım, içine koyuyorum şu an. Biraz da ben maydanoz kıyayım arkadaşlar. Elimin altında maydanozum da olacaktı. Yıkanmış hazır, ayıklanmış, yıkanmış. Bunları bahçemden getirdim arkadaşlarım. Ayıkladım, yıkadım, kuruttum, koydum. Çok hemen elimin altında lazım oluyorlar. Yemeklerde kullanıyorum arkadaşlar. Organik hepsi de. Böyle arkadaşlarım. Salçamı ilave ediyorum. Daha önceden ıslattığım pirinçlerin üstüne koyacağım arkadaşlar. Şişsin diye birazcık şişerse daha güzel pişiyor içinde. Bunu da ilave edeceğim şimdi ben.
Çok fazla pişirmiyorum arkadaşlar bunu. Zaten çiğ de güzel oluyor. Hemen doldurmaya başlayacağım. Biraz dereotu, yıkayıp hazırladığım dereotumu koydum içine. Maydanozumu atıyorum arkadaşlar. Baharatımı da koyup biberlerimi dolduracağım arkadaşlar. Tuz, biber, karabiber, kekik. Ne bulursam atıyorum arkadaşlar içine. Bol baharatlı, çok da lezzetli oluyor. Biberi de eşim fazla yemiyor. O yüzden az koydum. Böyle arkadaşlar. İçimiz güzel oldu. Muhteşem oldu. Şimdi doldurmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet, böyle biberlerimi alıyorum. İçlerini oydum güzelce. Az az dolduruyorum arkadaşlar çünkü şişiyor. Biberlerin de maşallahı var. Nasıl büyümüşler böyle. Böyle arkadaşlarım. Ben tencereye, tavaya bir şey koyayım. Tencereye koyalım böyle. Burada durmayacak. Şöyle.
Üstlerine de domates dilip koyacağım arkadaşlar. Domateslerin ağzını böyle biberlerin ağzını böyle kapatıyorum arkadaşlar. Evet, böyle arkadaşlar. Size de göstereyim istedim. Biber dolmam hazır arkadaşlar. Böyle doldurdum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın.